Açıyoruz abi.
Açalım bakalım.
Hadi bismillah.
Bekle bekle.
Sansür açma ya hemen.
Bekliyorum hadi.
En sevdiğim yayıncı paket açıyor. En sevdiğim yayıncı paket açıyor.
İstersen kaydı da başla.
Kaydı başlattım şu an. Başlıyorum hadi, herkes burada mı?
Tamam hadi başla.
Aha mor. Oo, Black Ice. <laughs> Ananı sikeyim.
Hayatındaki şansı deniyor şu an Cahit.
Aha bir mor daha. Aa, bu olmadı işte. Ömer yorum yapma sen. Chatten izle sadece.
İkinci Black Ice.
O en sevdiğim skin. Uncommon. Ondan sonra ben Reno'da kasıyoruz biraz. Ya bak boka sarmaya bak. Aha bir Black Ice daha. Bu ne lan? Ya o kadar iyi değil bu ya. Ben abi şey, şey istiyorum. Aha bir mor daha.
Bu çok iyi Ali abi ya.
Para geldi.
Oğlum hep mor açıyor ya.
Hocam nazar değdireceksin ya.
İyi lan hem on paket parası çıkıyor böyle bir şey.
Bir mor daha. Bu ne lan? Skin ilk defa gördüm.
Bu ne oğlum, hepsini mor açtı.
Bir mor daha.
Çok Dzeko açtın Ali abi.
Oo, sakal güzel kesildi. Beğendim. İbne sakalı gibi. Aa, Gridlock skin'i altı bin yedi yüz elli idi. İyi güzel para. Ondan sonra Hyena main.
Eş eş.
Duplicate. Abi Legendary çıkmaz Cahit abi. Yok üfle ya.
Çıkar çıkar.
Ambulancı ya.
Oo bak güzel ha.
Bu ne oğlum?
Güzel.
Bu on iki bin beş yüz mü on beş binlik mi ne?
Üniforma çıkma. Skin çık abi.
Parabellum'daki üniformayı ver bana. Oo.
Aa, pulsa pulsu yeri.
Açmış zaten. Oğlum baksana.
Abi çıkan skinlere bak ya. Şeylere.
<chuckles> Çıkar çıkar şimdi çıkar bir sarı.
Çıkmazsa cingar çıkar abi.
Sarı değil de olmayan bile dersin.
<laughs> Parabellum'u veriyor ya.
Ali abi çıkmazsa oyunu direkt sil Ali abi.
Ne oldu lan, yayın dönüyor bende.
Hadi.
Emrecan yayında olmuyor da benim yayın ileriden gidiyor. Ali abimin sesi geç geliyor.
Oo.
Aa.
Legendary.
Oğlum sanki bundan çıkmıştı sana Ali.
Yok abi, duplicate çıkardı.
Kafalığı çıkmıştı kafalığı.
Kafa çıkmıştı abi bu sefer tamam.
Ali abi çok ballısın ha.
Aa, şu bana çıkmaz ki amına koyayım. Şu bana çıkmaz ki.
Cahit abi de Blackbeard oynuyor.
Vallahi güzel güzel skin bu. Şey üniforma.
Hadi bir legendary daha. Bu kabak tadı verdi olmadı. Ice ne ya?
Twitch'e çık.
Bu üniforma da iyiymiş ha.
İyi bu iyi, bu da iyi.
Ali abi bu üniforma var ya tam şeylik map. Villa maplerinde kullanacağım böyle. Giyeceksin üstüne.
Hmm, güzelmiş lan.
Kullanıyor.
Adam kit, hani adam göremeyecek seni. İbneler kullanıyor ya.
Güzel skinler çıktı ya bu sefer.
Kırıklığım kaçtı iki tane.
Ama bu da Universal skin çıktı o da be. Varmış zaten.
Vay.
Emrecan kaç binde? doksan bir bindik. Olduk yüz bin lan. yüz üç bin, on iki bin kar.
Aynen. Biz göremiyoruz ama.
Oo, Brezilya. Sen şeyi göremiyor musun?
İki buçuk.
Yok, rank var ya orada, Reno göz.
yüz dört bin sekiz yüz yetmiş iki. Diğersin Ali abi.
Benim Black Ice neydi eksik lan? Fuse'un silahta var. Eksik.
Famas'ta yok diyorum.
Sende var diye biliyorum Furkan bir tane hesabında hep, hepsi neredeyse. Paketli.
Aa, bu ne lan türbülence?
Ama hep mor açtı, bu ne?
Aman abim orada.
Mor açıyor, Black Ice
<laughs>
Bu şeyde markette satılandı galiba.
Ya bu ne abi, aynı duplicate gelip duruyor ya.
Ya bozuk oğlum ya amına koydum.
iki bin
Bak
Her şey
beş yüz veriyor.
bak bakta kaldı.
Mor gene.
Bu ne oğlum? Harbi bu ne?
Oo.
<laughs> Abim orada. Ha? Şöyle gel şart. Gel ya, Black Ice'larla gel.
Ha, bu bende var.
Ya Ali abi bırak ya.
Oğlum oyuna o kadar üç yüz level olduğumuz için Ubisoft bize şey geçiyor Cahit abi.
Çok pahalı. Aynen aynen.
Hadi gidelim.
Ali abi hesabı satılık mı diye soruyorlar.
Uf.
Oy.
Bu ne? İlk defa böyle bir skin gördüm kaydın şeyinde diye.
George skin.
Olur mu abi? Kavera da güzel. Gider. Yok şeyde lan bu kayıt da Goyo'daymış lan bu.
Mert otuz bin istiyor hesabı.
George skin abi bu ne ya? Ben beğenmedim bunu.
Yeşil işlemeler bayağı iyi.
Kesin zevki farklı.
Nice charm.
Hadi güzel bir şey daha.
Aha.
Öyle ya. Bir daha çıktı lan Legendary.
Aa, bu da George skin. George skin abi bu George skin. Yara bantlısı var ya.
Yeni parayla otuz bin.
Silah oynanmıyor zaten.
Makromuz var Emrecan, bir şey olmaz. üç Legendary çıktı lan. iki Black Ice. Bir,
on on beş tane şey açtı zaten mor.
Oo, mor.
bir Legendary daha bekliyorum ben ya. Emrecan.
Bilmiyorum kaç tane kaldı ki?
Ne bileyim. Çıkar herhalde. Hadi bir Black Ice daha.
Bütün şeyleri açıyor.
Ya bu var ama ya.
Of ya şu çıkmıyor bir türlü ya.
Adama baksana Emrecan, dört tane mi üç tane mi Black Ice açtı.
Oğlum hep mor çıkıyor lan. Oyun bozuk amına koyayım.
Abi şu M P yediyi istiyorum ya.
Emrecan oyun bozuk amına koyayım.
Al bende var bak o üniforma güzel.
B P beş mi?
Güzel. Güzel bu.
Çok güzel üniforma harbiden.
Ya da bu şeyi mi yükselttiler? Mor şansını mı yükselttiler? Ne bu?
Bence Emrecan paketi biriktirince daha fazla şansın var ya.
Bunu Oğlum Black Ice çıktı yine çıktı ya.
Ha, ne alakası var oğlum?
Bitti lan. doksan bir binle başladık. yüz on sekiz binle bittik. Cahit.
Kıy.
Hadi Ali abi al paket.
Yirmi.
Rhino'nların hepsine kıy.
Kıyamam abi. <laughs>
yirmi beş tane alabilir.
Al Ali abi aç ya.
Gerek yok. Modumuzu düşürmeyelim abi.
Gene elli taneden üç tane iyi amına koyayım. O bir tane Azeri çocuğu açtın ya. yüz taneden bir tane bile çıkmadı ama.
<laughs> O çok kötü Cahit.
Baby diyorsun da Cahit abi.
İyi oldu ya bu.